Şu anda İkiçeşmelik Mahallesi'ndeki taziye evindeyiz ve Kuşadası Belediyesi.
Ciddi avantajlar sağlıyor.
Hızır ile İlyas peygamberlerin buluşması olarak kabul edilen ve pek çok farklı coğrafyada baharı müjdeleyen, bolluk ve bereketin simgesi olarak kabul edilen Hıdırellez, Kuşadası'nda büyük bir coşkuyla kutlandı. Kuşadası Belediyesi tarafından Setur Marina Halk Plajı'nda düzenlenen Hıdırellez şenliklerinde ateşin üzerinden atlayan kent sakinleri müzik ve danslar eşliğinde dilek tutup geleneksel ritüelleri yerine getirdiler. Hemşehrileriyle birlikte Hıdırellez kutlamalarına katılan Başkan Ömer Günel, Bahar Bayramı'nı kutlayarak sizler için sıhhat, ülkem için barış ve hepiniz için mutluluk diliyorum dedi.
Merhabalar başkanım. Hıdırellez sizin için ne ifade ediyor?
Hıdırellez aslında benim için çok şey ifade ediyor. Çünkü Hıdırellez Anadolu'nun kadim kültürünün binlerce yıllık bir sentezi. Aleviler için başka bir anlamı var. Hızır ve İlyas gibi iki önemli ermişin hikayesiyle var olan. Aleviler için başka, Romanlar için başka, yani tüm Anadolu'nun kültürü için bambaşka bir şey ifade ediyor ama ortak olan ifadesi şu: mutluluk, sağlık ve huzur dilediğimiz, baharı karşıladığımız, insanla doğanın uyumunu ifade eden ve birçok kültürde aynı şeyi ifade eden bir ortak kültürü ifade ediyor. Bu gece tüm dileklerimiz kabul olacak inşallah. 5 Mayıs gecesini 6'sına bağlayan sabah Hıdrellez'de tüm dilekler ifade ediliyor, tutuluyor ve bu gece tüm hemşehrilerim dileklerini tutsunlar. Sadece kendimiz için değil, Kuşadası için değil, tüm insanlık için iyi dileklerini tutsunlar. İnşallah kabul olacak.
Şenlikte sahne alan İzmir Devlet Klasik Türk Müziği Korosu tarafından çalınan ezgiler ile Kuşadası Belediyesi Halk Dansları Akademisi Spor Kulübü'nün sergilediği danslar eşliğinde Hıdırellez coşkusunu aileleri ve çocukları ile birlikte doyasıya yaşayan Kuşadalılar, dileklerinin yazılı olduğu kağıtları gül ağaçlarının altına gömdü.
Dilek tutmak, bahar, yazın gelişi, güzel günlerin gelişi diye düşünüyoruz. İlk kez geliyorum ben de. İnşallah güzel geçecek akşamımız.
Hıdırellez sizin için ne ifade ediyor?
Umut.
Dilek dileyeceğim. Defneye yazacağım. 7 7 7. Bolluk bereket. Huzur, barış. Hıdrellez umut ya. Umut, umut, umut ifade ediyor bende. Umut.
Hıdrellez benim için açıkçası normalde çok fazla bu tarz şeylere inanmam ama bu sabah uyandığımda gerçekten ezan sesine uyandım ve evin içine o enerjinin dolduğunu hissettim. Bugün de aynı zamanda hava çok güzeldi. Sabah çok güneşliydi. Sonrasında da biraz yağmur çiledi. Tam olarak bir bahara anlattı benim için açıkçası.
Kuşadası Belediyesi tarafından düzenlenen Hıdırellez şenliklerinin ikinci gününde ise Kese Dağı'nda uçurtma şenliği gerçekleşti. Şenliğe aileleriyle birlikte katılan çocuklar gökyüzünü Kuşadası Belediyesi'nin hediyesi olan uçurtmalarla renklendirdi. Kuşadası Belediyesi ikram aracından gün boyunca meyve suyu, kek, çay ve kahve ikramı yapılırken Kuşadalılar güzel havada piknik yapma ve sahneden çalınan şarkılar eşliğinde keyifli bir gün geçirme şansı yakaladı.
Hoşuma gitti. İlk defa katılıyorum. Güzel bir şey yani. Dileklerimizi diledik akşamdan. Ritüellerimizi yaptık. Bugün de buraya eğlenmeye geldik.
Benim için çok güzel geçiyor. Bugün okulum vardı aslında. Bugün aslında okula yarım gün gittim. Çünkü böyle bir eğlenceyi kaçırmak istemedim. Bugün Hıdrellez aslında vardı. Dün o etkinliğe katılamadığım için bu etkinliğe gelmek istedim. Başkanımız Ömer Güney'e çok teşekkür ederiz. Bize böyle bir etkinlik sunmuş olduğu için. Çok eğleniyoruz. Oyunlarımız var, müziklerimiz var, canlı müzik var. Ondan sonra ikramlıklar var. Yani biz çok beğendik burayı kardeşimle beraber. Ay teşekkür et.
Bay bay.
Hadi bakalım Roman milleti. Hadi bakalım.
Kuşadası'nda yiyecek arayışı ile kent merkezine inen domuzlar görenleri bir yandan gülümsetirken bir yandan da şaşırtıyor. Ormanlık alandan yavrularıyla birlikte çıktığı tahmin edilen domuzların trafiğe ve insanlara aldırış etmeden yiyecek araması görenleri hayrete düşürüyor. Farklı mahallelerde bulunan park ve yeşil alanlarda da sıklıkla yiyecek arayışına giren domuzların cep telefonu kameralarına yansıyan görüntüleri dikkat çekiyor. Yiyecek arayışı ile ormanlık alanlardan çıkarak kent merkezine ve yerleşim bölgelerine inen domuz sürüsü çoğunlukla herhangi bir tehlikeye neden olmasa da kimi zaman kazalara sebebiyet verebiliyor. Bu üzücü kazalardan birisi de Adnan Menderes Bulvarı'nda yaşandı. Motosikletiyle seyir halindeyken karşısına çıkan domuz sürüsüne çarpan Mert Yardımcı ve arkadaşı Robin C. yaralandı. Durumu ağır olan sürücü Mert Yardımcı hastaneye sevk edilerek tedavi altına alındı. Mert Yardımcı'nın hayati tehlikeyi atlattığı ifade edilirken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Çalışmalarını sosyal belediyecilik ilkesi doğrultusunda sürdüren Kuşadası Belediyesi, kentte yaşayan çocuklar için başlattığı gıda destek projeleri kapsamında yaşama geçirdiği periyodik süt ve beslenme çantası dağıtımını gerçekleştirdi. Beslenme çantası desteği projesinden faydalanan veliler, Kuşadası Merkez, Davutlar ve Güzelçamlı mahallelerinde belirlenen dağıtım noktalarına gelerek içerisinde su, süt, meyve suyu, taze meyve, kuru yemiş gibi sağlıklı gıdaların bulunduğu beslenme çantalarını teslim aldı. Kuşadası Belediyesi ekipleri büyüme çağındaki 2-5 yaş arası çocukların kemik gelişimlerine destek olmak amacıyla sürdürülen süt desteği kapsamında belirlenen adreslerin kapısını çaldı. Her çocuk için aylık 8 litre süt desteğinden yararlanan aileler Başkan Ömer Günel'e teşekkür etti.
Şu anda İkiçeşmelik Mahallesi'ndeki taziye evindeyiz. Kuşadası Belediyesi.
Dezavantajlar sağlıyorlar.